Samsun'da bulunan Gölalan Şelalesi'ndeyiz. Şelaleye çıkmak bayağı bir zorluydu. Bayağı bir virajlı, bayırlı, inişli çıkışlı yollardan geldik. Şelaleye normal patika yoldan gelip dere içinden giriyorsunuz. Şu önümde görmüş olduğum taşları, kayaları aşıyorsunuz. Harika bir yer. Ama dediğim gibi normalden daha fazla zorlu geldi bu sefer. Akşam buraya geldik, gece yarısıydı. Zaten akşam başımıza bir iş geldi. Arabanın devir daim hortum patlamış. Geri saat 10.30'da devir daim hortumu aradık Samsun'da. Bir yerde tesadüfen açık bir yer bulduk. Oradan da başka bir arabanın hortumunu taktılar. Şimdilik günü kurtarmış olduk. Gördüğünüz gibi dağların arasında çok güzel bir yer. Dediğim gibi gelmesi bayağı bir meşakkatli. Yollar bayağı virajlı, inişli çıkışlı. Son 200 metre toprak yol. Toprak yoldan dün çıkamadık. Hemen yolun kenarına bıraktık oraya. Genelde karavanlar o toprak yoldan çıkıp ileride bir düzlük var. Orada kalıyorlarmış. Ya ben çıkardım aslında da iki arkadaş geldiğimiz için onu yalnız bırakmak istemedim. O yüzden hemen tuvaletin yanına parke taşlarla döşeli bir yer vardı. Oraya girdim. Dediğim gibi parkur bayağı bir zorlu. Buradan taşların, kayaların üstünden hoplaya zıplaya aşağı kadar iniyorsunuz. Aşağıdan da dar bir patika yolu var. Şu görmüş olduğunuz ağaçların hizasına kadar tırmanıyorsunuz. Ancak o zaman çıkışa ulaşabiliyorsunuz. Görülmesi gereken bir yer. Ya bir daha gelir miyim? Yok, gelmem. Yeter bir sefer gelmek. İkincisi insanı kasar bayağı bir. Bu arada şey söylemeyi unuttum. Videoları doğal bir şekilde çekiyorum. Videolarda kesinlikle oynama falan yapmıyorum. Editlemiyorum. Olduğu gibi. Sonradan ses ekleme falan da yapmıyorum. Bir yanlışım olursa da kusura bakmayın.
Doğal olsun istedim. Millet gibi orasını burasını kesip biçip tekrar üstüne yeni ses yapıştırıp şeklinde olmasın istedim. İşte burası. Böyle yaptıkları zaman güzel olmuyor. Yani video çekiyorsun. Kendi sesin de. Gerçi benim sesim de o kadar iyi değil de. Çok kaba ve kalın çıkıyor. Ne yapalım? İdare edeceksiniz artık. Yapacak bir şey yok. Açıklamalar kısmına zaten detaylı bir şekilde yazıyorum. Sesi kapatıyorsunuz. Açıklamalar kısmına atıyorsunuz. <laughs> Gerçi gene insanımız gelmiş burayı pisletmiş. Masasını bırakmış. Çöp yığınları şuralarda etrafta. Şelalenin dibinde mangal yakmışlar. Şu ileride gene bir sürü çöp var. Orada bizim karabaşımız var. Dünden beri yanımızda. Şimdilik bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenirseniz sevinirim.